Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomda Carpenter'a Temmuz ayının ürünleri eklendi ve bugün bu videoda sizlerle beraber o parçaları almaya çalışacağız. Başlamadan önce bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz de abone olursanız çok ama çok sevinirim. Ayrıca sağ üst taraftan da çıkan kartlara basarak Ceren'in kanalına da çok kolay bir şekilde abone olabilirsiniz. Şimdi dur, söylemem gereken başka bir şey var mı bilmiyorum. Biraz video uzasın. <laughs> Neyse, Gizem hazır mısın? Evet, bu evet demek oluyor galiba. Neyse, gel senden bir şans öpücüğümüzü alalım. Ve videomuza başlayalım. Okey, öpücüğümüzü aldığımıza göre videoya başlayabiliriz. Ben de böyle siyahlı miyahlı bir şey olmuşum. Ama güzele benziyor. Belki değiştiririm, belli olmaz. Neyse. Hemen şöyle girelim. Şimdi 216 tane normal Carpenter'ım, 46 tane mor, 10 tane de altın var. Bu arada arkadaşlar dış taraftan çalışma falan var, yani engel olamam herhalde çalışmaya. Bu yüzden ses gelirse çok özür dilerim, elimden bir şey gelmiyor. Müzikle kapatmaya çalışırım ben orayı. Neyse. Şöyle bakalım neler varmış. Çatısız çardak, lüks çatısız çardak, savan ağacı, safari aslanı, lüks safari aslanı, uyanık akbaba, DJ Embe davul, lüks DJ Embe davul, oyma ahşap masa, oyma tabure, lüks oyma tabure, agave bitkisi, dolunay lambası, boğa kuru kafası, ahşap zürafa heykeli, uzun çim, tahta maske ve lüks tahta maskemiz bulunmakta. Bunlar 20 parça toplam ve 4 tanesi bende önceden var. Çünkü eski şeyler de geliyor. Her neyse hemen başlıyorum. Siz de lütfen like atmadıysanız atın. Hadi başlayalım. Uzun çim dedim de oğlum bu ne böyle? Baga girdi, baya baya büyük oldu. Neyse devam edelim. Tahta maske ve savan ağacı çok iyi. Çok iyi başlangıç. Şöyle SS'imi almak istiyorum. Alsana oğlum. Alsana SS'i. Allah Allah, neyse. Devam edelim. Mandalina kasesi ve yine savan ağacı aldım. Mandalina kasesi. Ahşap zürafa heykeli. Güzel. Lüks tahta maske oğlum, çok çok kısa bir süre içerisinde lüksü aldım lan, süper. Hadi bakalım, bugün belki hepsini açmak zorunda kalmam bile. Oyma ahşap masa aldım, çok iyi. Tahta maske. Oyma tabure de aldım. Güzel. Agave bitkisi. Mandalina kasesi. Dolunay lambası. Güzel.
DJ Embe Davul. Bunların lüksü lazım asıl bize. Ve çatısız çardak aldım. Hem de lüksü oğlum. Lüksü bu, bakın altın olduğu için bu onun lüksü. Süper. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Değil mi? Lükstü değil mi? Aynen lüksünü aldım. Süper. Devam. Uyanık Akbaba da aldım. Dolunay lambası. Dolunay lambası. Ahşap zürafa heykeli. Mandalina kasesi. Uzun çim. Uzun çim. Bu çimler bayağı iyi. Bence bayağı bir gelirse hoşuma gider. Dolunay lambası. Ahşap zürafa heykeli. Tahta maske. Ver oğlum yeni bir şey. Daha bir sürü şey var. Mandalina kasesi. Mandalina kasesi. O lüks oyma tabure aldım. Süper. Güzel. DJ Embe Davul. Boğa kuru kafası. Tahta maske. Ahşap zürafa heykeli. Uzun zamandır bir oda falan yapmıyordum arkadaşlar. Belki yapabilirim. Tahta maske. Mandalina kasesi. Güzel şeyler var. Hani böyle aslan aslan gelirse süper olur. Çünkü hala aslanları alamadık bu arada. Önemli de hala 170 tane var. Dur bakayım şöyle. 16 parçamız oldu. 4 tane parçamız eksik. Lüks DJ Embe Davul, Lüks Safari Aslanı, Safari Aslanı ve 5 yıldızlı çatısız çardak. Onun lüksünü aldık. Ama hepsini tamamlarsak cidden çok mutlu olurum. Ve savan ağacı. Aslanı ver koçum ya. Aslan lazım. Bana bayağı aslan lazım. Lüks olmasa da aslan lazım. O aslanları isterim ya. Şimdi bu videoda bayağı bir lüks aldık. Çok özür dilerim arkadaşlar, çalışma var. Umarım net bir şekilde gelir. Videoyu kontrol ederim. Çok fazla ses varsa müzik koyarım. Ve savan ağacı. Haydi ya. 4 yıldızlı veriyor da şeyi verse çok iyi olur. Bize bu şeyden verirse, aslanlardan verirse efsane olur. Aslanlar bayağı güzel, hoşuma gitti. Ve safari aslanı aldım. Güzel, bu ilk safari aslanımızdı. 140 tane kaldı. Uyanık Akbaba. Mandalina kasesi. Yaklaşık 300 tane açıyoruz galiba arkadaşlar. Bunların hepsini bedava aldık. Hiçbirini satın almadık. Bunu da belirtmek istiyorum. Hadi oğlum be. Ver bir şey. Güzel bir şey ver. Bu arada arkadaşlar çok yakın zamanda bir sürü güncelleme gelecek. O güncellemelerden güncelleme haberlerini kaçırmamak için kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmanız gerekiyor. Yüklediğim ilk videodan haberdar olmak için lütfen yani biraz Abone değilseniz abone olun yani. O kadar zor bir şey değil. Altı üstü 2 de 2 şey ve yine savan ağacı aldım. Bu ağaçtan ağaç güzel bak, cidden hakkı yemeyeceğim. Ağaç güzel. Ama böyle aslan istiyorum ya. O aslanlardan sadece bir tane aldım. Lüksünü bile alamadım daha. Ve safari aslan aldım. Bu ikinci aslan. 100 tane kaldı. Morları falan açabilirim. Ve derken bu ne? Dondu. Savan ağacı yine. Şunu kapatayım. Agave bitkisi, mandalina kasesi, uzun çim, mandalina kasesi. Oy maşallah, ne oldu lan, çalışma durdu mu? Bitti mi acaba? Vallahi hiç sanmıyorum. Ve yabancı izci çadırı. Bu bende zaten vardı. Ya gelmesine ve yine safari aslanı aldım. Bunların lüksü lazım, lüks. Haydi koçum. Yabancı izci çadırı yine. Çadıra gerek yok açıkçası. Yani pek sevmiyorum. Ben de çok eskiden de vardı. Hoşuma gitmeyen bir çadır. Yani. Onun yerine aslanları versen, değiş tokuş yapsak. Ha, bu çalışma cidden beni öldürecek ve yine savan ağacı geldi. Lüks DJ MB davul aldım. Süper. Bir tane lüks daha. Bir bakayım şöyle. Sadece şu lüks safari aslanı ve lüks çadısız çardak kaldı. Onun lüksünü aldık zaten. Lüks tahta maske verdi yine. Bak tek gereken 4 ve 5'lik bir şey. O 5'liği vermesen de olur bak açıkçası. O 5'liği vermen gerekmiyor. O kadar istemiyorum. Ama şu aslanlardan bayağı ver, tamam mı? Bir de üstüne şu lüks aslanı da versen videoyu burada sonlandırabiliriz. Yani video bitebilir. Hadi koçum. 57 tane kaldı. Normal carpenterlarımızdan. Oğlum basa basa yemin ederim ellerim yoruldu. O kadar çok almışız ki maşallah yani. Aha, Allah nazar değdirmesin derken yine savan ağacı. Savan ağacından kaç tane aldım? Dur bir kontrol edeyim. Şöyle bakayım. 8 tane almışım. 3 tane de aslanım var. Ah, yanlışlıkla mor açtım ve yabancı izci çadırı verdi. Tamam, devam edelim. Yanlışlıkla mor açtım. Uzun çim. Tahta maske. Şu çalışmayı durdurun ya. Video çekeceğim zamana denk geldi. Benim şansım işte. Benim şansım biraz kötü. Okey, sol elimle açmaya başladım çünkü sağ elim cidden kopacak gibi oluyor. Hadi ya. Oğlum şey olmasın diye boy abdesti de aldık ya. Tamam, ilk başta güzel şeyler verdi. Neredeyse 25 tane kaldı ama hala lükslerden bir haber yok koçum. Bak olmaz bu, bozuşuruz. Lüks tahta maske verdi yine ya. 20 tane kaldı.
Altınları açabilirim. Yani emin değilim ama açarım büyük ihtimalle. Mandalina kasesi verdiği oyma ahşap masa, agave bitkisi, ahşap bilmem neyse 18, 7, 6 ve yabancı izci çadırı. <laughs> Verme şu çadırı ya. 4, 3, 2, 1 ve sonrasından da ahşap zürafa çıktı. Şimdi morlara geçtik. Morlardan 45 tane var. Hemen onları da açalım. Ve yabancı izci çadırı. Ve çatısız çardak aldım. 5 yıldızlılar tamamlandı. Tek gereken lüks aslan. Tek gereken o. Lüks aslanım eksik. Ver. Yine çatısız çardak verdi. 2 tane oldu. Bana 4 yıldızlı ver. Ve safari aslanı. Lütfen. Beşler tamam. Lütfen bak, lütfen diyorum. Yine çatısız çardak, neler oluyor? Neler oluyor? Aslanı ver lüks, aslanı ver lüks. Hadi 30 tane kaldı. Lüks aslan istiyorum senden. Lüks aslan hadi. Hadi. Lüks DJM'de davul verdi. Hadi lütfen. Bak tek gereken, bak göstereyim. Tek gereken bu. 19'da 20 parça ve tek gereken bu lüks safari aslanı lütfen. Ve yabancı izci çadırı. Yine double verdi. Ve safari aslanı. Son 20 tane ne olur. Lütfen. Bak ver artık şunu. Yine çatısız çardak, yeter artık. Yeter artık, lütfen ver şunu. Lütfen. Lütfen ver. Lütfen. Lütfen ver lütfen. Yeter artık. Ver artık lütfen. Bak lüksü eksik. Sadece lüks. Ver artık. Ver lütfen ver. Ver. Son 3. 2. Sonuncusu. <laughs> Vermedi ya. Altınlar kaldı 10 tane. Ceren nerede ya? Güzelim, altınları açtın mı? Bir oradan çıksana. Altınları açtın mı? Tamam, altınları biz de açalım o zaman. Lütfen ver. Savan ağacı verdi yine. Çatısız çardak, yeter artık, verme şunu. Ya lüks aslanı verir misin lütfen? Ya lüks aslan ne olur. Ya yine mi? Ya yine mi? <laughs> Çatısız çardak verdi yine, çıldıracağım, kafayı yiyeceğim, ver şunu. Ya savan ağacı. Savan ağacı son iki. Savan ağacı sonuncusunu açıyorum.
Ya kahretsin ya. Çıkmayacak ya. Açtım sonuncusunu. Ve içinden yabancı izci çadırı çıktı. Maalesef tek gereken bize bu lüks safari aslanı lazımdı.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. <sighs> Ses için yani ses geldiyse umarım gelmemiştir. Çok üzgünüm.